Ne oldu gene de bu delirdi gene böyle? Yok bir şey, içmiş içmiş sataşıyor işte. Ben yatayım o zaman. Dilan, ben de seninle geliyorum. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Şirin? Ne oldu kızım? Uyuyamadım. Hasta mısın, bir yerin mi ağrıyor yoksa? Masal anlatmadı ya, ondan uyuyamadım. Gel bakalım. Bu gece de ben masal anlatayım sana. Kitabım evde kaldı ama. Olsun. Ben sana kendim bir tane anlatırım. Çok, çok eskiden ormanda yaşayan yalnız bir kadın varmış. Kasabadakiler bu kadının cadı olduğunu düşünürmüş. anlatmayacak mısın ne olduğunu bana? Dedim ya yok bir şey. Peki anlatmak istemiyorsan. Anlatacak bir şey yok Dilan. İyi gel de yat bari o zaman. Saat sabahın üçü oldu. Sen yat. Fetme değil mi? Gördük bir tane işi. Bak, bak da gör kızının marifetlerini. Bak, sevdiğimle birlikte olmaya gidiyorum ben nu. Bak, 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 bak. Laflara bak. Bu cesaret hep senden aldı. İşine gelmiyor değil mi? Nasıl temizleyeceğiz şimdi bu işi? Tamam kızım, tamam korkma, yok bir şey. Fidan, hadi kızım sen odana git. Annenle konuşacaklarım var benim. Hayır, Hadi kızım sen git yat. Gitmem korkuyorum ben. Annemi de yalnız bırakmam burada. Babanın lafını dinle kızım hadi gel. Şşş bana bak kızı yatırdıktan sonra hemen buraya gel ha. Hadi kızım bir de sen üzme beni. Yanımda kalacaksın ama. Ya sen hele bir yat da. Ablam nereye gitti anne? Bilmiyorum ki kızım. Hani Midyat'ta da olmuştu. Ama hemen geri gelmişti. Gene öyle olur mu? Sen şimdi düşünme bunları. Yarın okulun var. Babam bir çaresine bakacak elbet. Gitme onun yanına sen de. Çok bağırıyor gene. Bakma sen ona. Bağırması korkmasındandır. Senden benden daha çok korkuyor. Ben niye bir şey olacak diye. Hadi kızım. Ahuzar! Ahuzar dedim getirme beni oraya. Ahuzar! Ya bağırma Nizar ya. Sesin yeri göğü tuttu be. Kızı zor yatırdım zaten. Yaptıklarından sonra bir de karşıma geçmiş akıl mı öğreteceksin bana? Ana olabilseydin. Her şeyime laf edersin ama Nizar. Analığıma dil uzatamazsın benim. Ne yaptıysam evlatlarım için yaptım be. Evimi toprağım bile onlar için bırakıp geldim. Sana karılık etme hevesinden değil. Bana bak doğru konuş benimle. Ya tek sen misin Özlem ya? İçi yanan bir tek sen misin? Ben onun anasıyım ben. Şuram nasıl yanıyor bilir misin sen? Ben daha bir tek gecem ayrı geçirmemişim. Sen yıllardır görmediğin kızın için mi bu kadar bağırıyorsun? Yetti bu yaptıklarım be. Madem bu kadar biliyorsun söyle bakalım ne yapacağız? Nasıl bulacağız ben onu? İnsanların yüzüne nasıl bakacağız? Ya deme böyle Nizar. Ya yüreğini bilirim ben senin ya. İçin kan ağlıyor. Ya bırak başkalarını. Onlar konuşur. Şu şerefsizi anlat bakayım. Yusuf diye garip biri olan. Midyatlı. Ailece kuyumculuk yaparlar. Hey başka. Ya iyi bir çocuk. Kimseye bir kötülüğü dokunmaz. Herkes çok sever onu. Peki çocukmuş canım. Ölesinden korkacaksın zaten. Ya ne biçim laf ediyorsun sen? Başkasının namusuna göz dikmek mi iyilik? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ya ne dedim ki ben şimdi Nizar? İstersen bir daha eve damat alalım. Baksana, sen baştan kabullenmişsin. Adam kızımızı kaçırsın, bizi cümle aleme rezil etsin... ...benim karımda kalksın onu met etsin. Ya ne biçim iş bu ya? Ya ne edeceksin ki Nizar? Başka çare mi bıraktılar? Bu iş olmaz Ahuzar, olamaz. O kadar. Ölürüm Ahuzar, ama önce öldürür, sonra öldürür.